Evet, e, şu an Hollanda'nın Den Haag e, tarafındayız. E, değerli dostum Yakup'la beraber. Yakup'un annesi Hollandalı, babası Manisalı. Ama e, Yakup elli yıldır, altmış yıldır e, ta kökten beri e, buralılar anne tarafından dolayı.
Hı hı.
Şu an arkamızda gördüğünüz yer e, Hollanda'nın Barış Kulesi, en meşhur, en bilindik yeri. Hemen şu yan taraftaki arabada bekleyen kardeşimiz de Hollandalı ve Hollanda'nın gelecekte belki de başbakanı, belki de cumhurbaşkanı. Doğru mu söylüyorum?
Evet, doğru söylüyorsun.
Hollanda yağmurlu bugün, biraz hava serin gibi. Biz de böyle tedbirli geldik. Yaklaşık sekiz on santigrat derece bir sıcaklık var bugün Amsterdam'da, Den Haag'da, Hollanda'nın diğer bölgelerinde. Şöyle e, gelirken baktım, e, oldukça yeşil, güzel, e, nezih bir ülke. Yollar falan bayağı e, geniş. Yalnız insanların tabii geçim koşulları aynı paralelde değil. Emekli yaşı altmış sekiz, belki yetmişe çıkacakmış.
Hı hı.
İnsanlar demek ki e, öleceği ara emekli olacaklar.
Evet.
E, İki, e, benzin ve mazot fiyatları oldukça pahalı. Mazot bir nokta dokuz euro, e, benzin iki euroya yaklaşmış vaziyette.
Hı hı. Evet.
Türkiye ile kıyas yaptığımız zaman Türkiye'nin bir hayli üzerinde. Yine bakıyoruz, asgari ücretli bir insanın e, tek başına burada geçinmesi neredeyse imkansız değerli dostlar. iki bin euro mu? E, iki bin euro civarında bir e, rakama tekabül ediyor burada çalışanlar.
O civar.
Ama herkes çalışmak zorunda çünkü ev kiraları bin beş yüz euroyu aşmış vaziyette. iki bin euro ile burada geçinmeniz imkansız e, Hollanda'da.